E, koltukları sildin mi sen?
Kız git artık Allah aşkına iş yapalım, süre gidiyor ya.
Sen ben sana ne yapıyorum Kadir, sen yap süreni de. Dün de onlar konuşurken beni savunmuyordun, süre gidiyor demiyordun.
Kadir doğru söylüyor Zeycan Hanım. Hemşerimi oyalıyorsunuz.
Sen dün Tokatlıydın, ne çabuk o tarafa döndün.
Kız o seksen iki ili geziyor.
Sen dün Tokatlıydın.
Dün dündür.
E geçen hafta da Mardinliydi.
Sen çok fenasın dış ses.
Biliyorum da gidin artık.
Neyse, dur Kadir. <laughs> Ayağım kayar. Bak Kadir.
Efendim abla.
Bak e, sen dün dış sese rağmen beni korudun ya, yarın yaprak sarmasını benden getireyim, bir güzel yiyeyim.
Ama eldivenle sar bak, virüs var.
Ben var ya, Kur'an çarpsın o konularda hijyeniyim, sen rahat ol. Ben gittiğim evlerde bakıyorum ev pis, yemek yemeden eve geliyorum, diyetteyim diyorum.
Allah canını alsın.
Sen beni ne sanıyorsun? Yine görüşürüz, canın sıkılırsa çağır beni.
Tamam. Emin ol canımın sıkılmaya vaktim olur zaten. Benim burada canım çıktı diyor, canımın sıkılırsa beni.
Ya biz Kadir, ben toz alacaktım ama Zeycan abla gelince mecburen camı silmeye devam ettim. Önce şu örümcekleri alacaktım. Camın kabasını aldıktan sonra.
Kafanızı mı karıştırdı yoksa Feride Hanım?
Kafamı karıştırdı derken ona cam siliyordum.
Yemin ediyorum.
Camı bırakıp öbürüne geçemezdim.
Beş dakika susmadı, beş dakika.
Neyse şimdi bırakın Zeycan Hanım'ı da işinize bakın. Yarışmacımız televizyon ünitesini boşaltırken bu sefer de Hatice Hanım geliyor ziyaretine. Neyse ki Hatice Hanım sessiz sedasız yaptığınız işi inceledi de bu sefer kafanız karışmadı Feride Hanım.
Feride abla, ben şimdi yer suyu yaptım.
Evet.
Şurayı bu komple bir sileyim. Şu çekyatı geri devirelim buraya.
Tamam.
Çünkü bizim kaç saatimiz gitti?
Şu anda tam bir saat yirmi iki dakikanız gitti Kadir.
İki saate gelmeden çıkmamız lazım Feride, Feride abla. İki saat kalmamamız lazım burada. Bugün süreyi iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dün, çünkü Zeycan abla dün e, süre hatası yaptı. Zorlandı banyoda. Bugün detaylı bir banyo temizliği istiyorum. Çünkü banyo felaket.
Hadi bakalım, umarız senin dediğin gibi bir an evvel salondan çıkarsınız da diğer yerlere vaktiniz kalır Kadir.
İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride.
Neydi söyleyiverdi Feride, Feride.
Keşke adını bilmez olaydım Feride, Feride. Gözyaşlarını silmez olaydım Feride, Feride. Kimse acımı bilmiyor, dert üstüne dert bilmiyor. Feride, Feride. Ah.
Evde silmedik, girmedik yer bırakmam.
Mam.
Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir.
Yeri ovalarım otur. Kadir.
Her yer hep tertemiz kadir.
Yeri temiz Kadir.
Gitsin dertlerimiz la la la.
La.
Heyecan dorukta. Parkede kaymak gibi yalnız. Bak S biçiminde. S yapıyoruz. S. Yani şöyle pisliği toplarken şu alta, üstüyle de siliyoruz.